Hakkari Yüksekovalı dokuz yaşındaki Hira Anıtkabir'e gitmek istiyordu ama maddi imkansızlıklarından gidemeyince babası ona kardan Anıtkabir yaptı. Hikayesi sosyal medyada yayılınca önce Mansur Yavaş, ardından da Hulusi Akar Hira'yı Ankara'ya Anıtkabir'e davet etti.
Bunlar da aslanlarımız, dört tane aslan yaptık. Sıradaki de Atatürk'ün mezarı. Atatürk, düşmanların elinden bizi kurtaran sensin.
Gerçekten öyle. Ya bu da güzel tabii ki de. Ama o daha sanatsal boyutu.
Bu toprağı yeniden özenle kuran sensin.
O neyle boyuyorsun onu? Şey,
Kızının yüreğindeki Atatürk sevgisine ve Anıtkabir özlemine kayıtsız kalamadı babası. Hira'ya kardan Anıtkabir yaptı. İlk kez böyle yürüdü abla kardeş Aslanlı yolda. Bir sonraki ise Ankara'da atanın huzurunda olacak.
Biz kardeşim birlikte orayı gezmek istiyorduk işte.
Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar da seni ve kıymetli aileni Ankara'ya davet ediyor. Bizlerle beraber Ankara'ya gelmek ister misin?
Evet.
Ailesiyle birlikte Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde yaşıyor dokuz yaşındaki Hira Karahan. En büyük hayali daha önce sadece fotoğraflarından gördüğü Anıtkabir'e gitmekti. Ama Ankara'ya gitmek masraflıydı, zahmetliydi. İnşaat ustası baba Mehmet Şerif Karahan da kızını mutlu edebilmek için Anıtkabir'i Yüksekova'ya getirdi.
Aslanlar var, aslan yolu vardı. Onun için ben de çok merak etmiştim nasıl olduğunu.
Babasının eksi yirmi derece soğukta on gün uğraşıp yaptığı kardan Anıtkabir Hira'yı sevince boğdu. Hira ve kardeşinin o görüntüleri tüm Türkiye'yi duygulandırdı. Ankara'ya davet önce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan geldi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın davetini ise bizzat askerler iletti Hira'ya.
Ben Ceyda Binbaşı, nasılsın canım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Senin Cumhuriyetimizin kurucusu, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e olan sevgini, hürmetini e, haberlerde okuduk, gördük, çok duygulandık.
Askerlere kardan Anıtkabir'i Hira gezdirdi.
Babanın senin için yapmış olduğu kardan Anıtkabir'i bize gezdirebilir misin?
Tabii gözlerim. Yapınca bir onu. Uçaklar yapacağım, helikopter yapacağım, araba yapacağım, her şeyi yapacağım.
Of, çok güzel.
Aferin. Ülkemiz için öyle şeyler yapacaksın.